Ver oğlum, ver kaşığını da ver. Kaşık vardır deme.
Ustam ne yapıyorsun? Paylaşıyor musun bunları sen?
Aynen.
İsterim vallahi.
Gel dayıcım. Afiyet olsun. Allah kabul. Kaşık burada abi. Aynen. Kaşık burada. Kaşık burada abi. Buyurun. Ver abi.
Başkanım merhabalar. Bugün sizlerle Cengiz Usta'nın lokantasındayız.
Merhaba.
Cengiz Usta'nın yaptığı hayırla sizlerle birlikteyiz. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi alalım.
Evet, öncelikle Allah kabul etsin diyelim. Cengiz Usta bizim de değer verdiğimiz, sevdiğimiz bir kardeşimiz. Gerçekten yaptığı yemekler damaklarımıza çok güzel hitap ediyor. Bir taraftan da kendisi çok gönülden sevdiğimiz kaliteli bir ustamız. Bugün de yaptığı hayır münasebetiyle bizleri davet etti. Biz de hayrına katıldık. Allah hayrını kabul etsin. Mevlam mizanına koysun. Ölmüşlerinin ruhlarına inşallah şad eylesin. Cengiz Usta'nın emeklerine sağlık diyorum. İnşallah bundan sonra da daha güzel çalışmalarda, daha güzel iş ve işlemlerde Cengiz Usta ile bir araya gelmek dileğiyle.
Öncelikle hoş geldiniz ve katılımcılara teşekkür ediyorum. Aşure ayı geçti ama sefer ayı nedeniyle aşuremizi biz de bugün gerçekleştirdik.
Cengiz Usta Balıkesir'e mal olmuş iyi bir esnaf, işini iyi yapan bir lokantacı kardeşimiz. Cengiz Usta bunu her sene düzenli olarak yapıyor. Biz de her sene vakit bulduğu sürece vatandaş olarak Cengiz Usta'nın bu hayrına katılıyoruz. Güzel bir aşure, güzel bir tat. Aşureye kendi güzelliğini de katmış. Çok güzel olmuş.